Hepinize merhaba. Bu videoda C4.5 algoritmasını örnek bir veri seti üzerinden anlatacağım. C4.5 algoritması bir sınıflandırma algoritmasıdır. Doğal olarak bizim bir label'a, bir etikete, bir class'a ihtiyacımız var. Label'ımızda S1 ve S2 sınıfları mevcut. Yani ben şunu diyeceğim. Yeni bir satır eklediğimde bu veri setine ya S1 sınıfına gidecek ya da S2 sınıfına gidecek. Bu şekilde sınıflandırma yapacağım. 3 tane niteliklerimiz var. 3 tane. Birinde sadece harfler, birinde sadece sayılar, diğerinde sadece metin var. Şimdi birinci adımda nitelik 2'nin değerleri küçükten büyüğe ve her birinden sadece bir kez olacak şekilde sıralanır ve orta noktaları bulunur. Neden? Çünkü sayısal değerler var. Eğer C4.5 algoritmasını kullanarak sayısal değerleri işlemek istiyorsanız önce küçükten büyüğe sıralayacaksınız bunları ve her birinden bir tane olacak şekilde sıraladıktan sonra orta noktaları bulacağız. Bakın her birinden bir tane olacak şekilde ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış hali burada. Şimdi bunun orta noktaları hangisidir? 80 ile 85'tir. Yani benim bir de tabii ki en uygun T eşik değerini hesaplamam lazım. O da nedir? Orta noktaların yani 80 ile 85'in toplamı bölü 2'dir. Yani ortalamadır. O halde ne olacaktır bu da? 80-85 bölü 2, 82,5'tan 83 diye çıkacakmış. T eşik değerim bulundu. İkinci adımda nitelik 2'nin değerleri artık 83'ten büyükler ve 83'ten küçükler şeklinde iki gruba ayrıldı. Bakın artık sayısal değer yok. Artık bunu bir metne çevirdik. Hani doğru yanlış gibi yaptık. 83'ten büyük olanlar ve 83'ten küçük olanlar gibi. Eşit olan yok zaten burada. Şimdi önce hedef sınıf olan sınıf niteliğinin entropisini hesaplayacağız. Bunun için de ne yapacağız? Hemen bakıyoruz. Hedef sınıfta ne var arkadaşlar? S1 var, S2 var. S1'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane. Peki S2'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Yani toplam 14 tane veri varmış. 9'u S1, 5'i S2. Yani şunu diyeceğim. <clears throat> Eğer ben sınıfın entropisini hesaplamak istiyorsam o halde 9 bölü 14 çarpı logaritma 2 tabanında 9 bölü 14 artı 5 bölü 14 çarpı logaritma 2 tabanında 5 bölü 14 yapıyoruz. Tabi başında da eksi var. Entropi formülünü biliyorsunuzdur. Ve buradan da h sınıf yani sınıfın entropisi 0.94 çıkıyor. Şurayı tekrar ediyorum. Bakın S1'in sayısı şunlar. Bu da S2'nin kısmı.
Basit bir entropi hesabı yaptık burada. Üçüncü adımda nitelik 2'nin nitelik değerleri için sınıf niteliğine göre entropiler hesaplanır. Yani benim hesaplamam gereken şey H nitelik 2 sınıftır. Peki onun için ne yapacağım? Şimdi bakıyorum. Nitelik 2'nin nitelik değerleri nelerdir? 83'ten küçük ve 83'ten büyük değil mi? Şimdi 83'ten küçük kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane varmış. 9 taneden kaç tanesi S1 sınıfına, kaç tanesi S2 sınıfına gidiyor? Ona göre önce buranın entropisini bulacağız. Yani 83'ten küçük olanların entropisini bulacağız. Daha sonra 83'ten büyük olanlara bakacağız. 83'ten büyük olanlardan kaç tanesi S1'e, kaç tanesi S2'ye gidiyor? Yani bu ne demek? Bu da 83'ten büyük olanların entropisinin hesabı demek. Daha sonra ben H nitelik 2 sınıf, yani nitelik 2'nin sınıfa göre entropisini hesaplayacaksam 83'ten küçük olanların olasılık dağılımı çarpı 83'ten küçük olanların entropisi artı 83'ten büyük olanların olasılık dağılımı çarpı 83'ten büyük olanların entropisi şeklinde yapacağım. Şimdi tane tane yapalım. Dedik ki 83'ten küçük olanların sayısı 9 taneymiş. Bu 9 taneden 7 tanesi S1, 2 tanesi de S2 sınıfındaymış. O halde ben nitelik 2 83'ten küçük olanların entropisini hesaplayacaksam eksi 7 bölü 9 çarpı logaritma 2 tabanında 7 bölü 9 artı 2 bölü 9 çarpı logaritma 2 tabanında 2 bölü 9. Buradan da 0,76 çıkıyormuş. <clears throat> Aynı şekilde 83'ten büyük olanların sayısı da 5 taneymiş. Bu 5 taneden 2 tanesi S1, 3 tanesi S2 sınıfındaymış. Doğal olarak 83'ten büyük olanların entropisi de eksi 2 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanında 2 bölü 5 artı 3 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanında 3 bölü 5. O da 0,97 çıkıyormuş. Şimdi dedim ki benim H nitelik 2 sınıf, yani nitelik 2'nin sınıf niteliğine göre entropisini bulmam lazım. Onun için de 83'ten küçük olanları 83'ten küçük olanların olasılık dağılımlarıyla çarpıyoruz. Ve 83'ten büyük olanları 83'ten büyük olanların olasılık dağılımıyla çarpıp topluyoruz. Ve cevap 0,84 çıkıyormuş. Şimdi ben bunu neden buldum? Ben bunu kazanç ölçütünü hesaplamak için buldum. Kazanç ölçütü de yani nitelik 2'nin sınıfa göre kazancı, sınıfın entropisi eksi nitelik 2'nin sınıfa göre entropisi, yani 0,94 eksi 0,84 O da 0.1 yapıyormuş. Peki kazanç ölçüsünü hesaplayınca ne oluyor? Arkadaşlar, biz sadece nitelik 2'nin kazanç ölçüsünü hesapladık. Biz normalde nitelik 1'in de, nitelik 3'ün de, yani hepsinin, bütün niteliklerin kazanç ölçüsünü hesaplayacağız. Ve en sonunda hangisi en büyükse kökten dallanacak olan değerler o niteliğin değerleri olacak. Ve bu şekilde karar ağaçlarını oluşturacağız. Çünkü biliyorsunuz ki sınıflandırma algoritmalarında karar ağaçları da oluşturulur. Bizim amacımız bu zaten. Sonra bir kuralları bulacağız. İşte atıyorum nitelik 2 83'ten küçükse ve A ise doğru. A ise doğruysa S1 falan gibi. Böyle sınıflandırmalar yapmak için karar ağaçlarını kullanacağız. Ama sadece bunu gösterdim. Çünkü burada sayısal değerler vardı. Bakın sayısal değerleri bildiğiniz metinsel değerlere dönüştürdük. Daha sonra onlarla işlem yaptık. Sınıflandırma yapmak için. Aynı şekilde buranın da kazancını bulabilirdik. Bu şekilde. Şimdi bilinmeyen ve kayıp veri hesaplama durumu söz konusu. Yani diyelim ki işte veri setimizde bir satırda bir hata var. İşte şurası yok. Burada bir eksiklik, bir hata söz konusu ya da bilinmeyen bir durum var. Şimdi yeni veri setimize bakalım. Yeni veri setimizde bakalım şurası bilinmiyormuş. Yani burada A mı var, B mi var, C mi var bilinmiyor. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda buranın kazancını nasıl hesaplayacağız? Şimdi bir formülümüz var. Basit bir formül. F dediğimiz bilinenlerin sayısı, yani bilinen kayıtların sayısı, bilinen verilerin sayısı bölü toplam. Bu F'i yeni kazanç ölçütünü hesaplamak için buluyoruz. Yeni kazanç ölçütümüzde kazanç xt eşittir. Bu sefer F çarpı T'nin entropisi eksi XT'nin entropisi şeklinde yazacağız. Bakın normalde kaç tane değerimiz vardı bizim? 14 tane verimiz vardı değil mi? Bir tanesi bilinmiyor. Yani bilinenlerin sayısı bölü toplam ne olacak? 13 bölü 14 olacak arkadaşlar. Şimdi birinci adımda bilinmeyen verinin olduğu satır veri setinden komple çıkarılır arkadaşlar. Dedik ki burası bilinmiyor. Burası bilinmiyorsa bu satır komple çıkarılıyor. Yani kaç tane veri kalmış oluyor elimizde? 13 tane. Dedik ki F 13 bölü 14. Az önce söyledik. Bilinenlerin sayısı bölü toplam veri 0.93 çıkıyormuş. Bunu kullanacağız formülde. Şimdilik kalsın. Veri setimizin yeni görüntüsü bu olur. Bilinmeyen satır çıkartıldı. Bilinmeyen verinin olduğu satır çıkartıldı daha doğrusu. İkinci adımda da tabii ki de ne olacaktır? Yeni bir entropi hesaplamamız lazım sınıf için. Çünkü bir tane veri, bir tane satır çıkarıldı. Dolayısıyla entropi de değişecektir. Diğer nitelikler için de tabii ki entropi değişecektir.
Yeni entropi sınıf için bakın S1'den artık 8 tane kalıyormuş. S2'den de zaten 5 tane vardı. Yeni H sınıf, yani yeni sınıfın entropisi ne olur o zaman? <clears throat> 0.96 çıkıyormuş. Şimdi nitelik 1 için şuraya bakıyoruz çünkü nitelik 1 için sınıf niteliğine göre entropi hesaplayacağız. Yani ne yapacağız biz? Nitelik 1 sınıf, onu bulacağız. Yani şunu H nitelik 1 sınıfı bulacağız. Şimdi nitelik 1'in 3 tane nitelik değeri var. A var, B var ve C var değil mi? O zaman her birinin ayrı ayrı entropilerini bulacağız ve kendi olasılık dağılımlarıyla çarpıp toplayacağız. Sonra ne olacak? Nitelik 1 sınıfı bulmuş olacağız. Şunu diyorum. Şimdi nitelik 1'de 5 tane A varmış, 3 tane B varmış, 5 tane C, 5 tane de C varmış. A'lardan 2 tanesi S1'e gidiyormuş, 3 tanesi de S2 sınıfına gidiyormuş. Doğal olarak bunun entropisi ne olur? Eksi 2 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanında 2 bölü 5 artı 3 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanında 3 bölü 5 olur. B'lerden 3 tanesi S1, 0 tanesi de S2 sınıfındaymış. Onun entropisi de şu şekilde hesaplanır. C'lerden de 3 tanesi S1, 2 tanesi S2 sınıfındaysa entropisi böyle bulunur. Şimdi arkadaşlar bu entropileri bulduk, dedik ki biz nitelik 1'in sınıf niteliğine göre entropisini hesaplayacağız. Yani H nitelik 1 sınıfı hesaplayacağız. Bu değerde bulunduktan sonra yeni kazançı hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar H nitelik 1 sınıf nasıl hesaplanır? Dedik ki kendi olasılık dağılımlarıyla entropilerini çarpıyoruz. Bu şekilde buluyoruz. Bakın burası nitelik 1 A'nın entropisi yani. A'dan kaç tane vardı? 5 tane vardı. Toplam kaç tane veri vardı artık? 13 tane. Yani 5 bölü 13. A'nın olasılık dağılımı bu. Bu da B'nin olasılık dağılımı, C'nin olasılık dağılımı. Her biri kendi entropileriyle çarpılmış, toplanmış. Bunun cevabı da 0.14 çıkıyor. Dedik ki biz yeni kazanç nitelik bir sınıf için F çarpı sınıfın entropisi eksi nitelik bir sınıfın entropisi. <clears throat> Bunlar da neydi? F diye bulduğumuz bir değer vardı bakın şurada. Daha sonra kullanacağız demiştik. İşte onu yerine yazıyoruz ve cevap 0.76 çıkıyor. Yani buranın artık niteliği, pardon kazancı 0.76. Her birini tek tek hesaplayacağız arkadaşlar. Yine hangisi en büyükse kökten sonra dallanacak olan değerler o niteliğin değerleri olacak. C4.5 algoritması ve aynı zamanda bilinmeyen kayıp veri hesaplama bu şekildeydi. Herkese sınavda başarılar.